Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem El Stil davetlisine katılan Sıla Türkoğlu Pantene reklamının muhteşem bir görüntüleri geldi. Geceye muhteşemliği ile seçilen ünlülerden oldu. Bu gece en çok konuşulan oyunculardan olacağına mutlaka söylemeliyim. Evet, Sıla Türkoğlu'nun muhteşem videoları var. Lütfen izlediğinizde beğenmeyi unutmayın ki kanalım için muhteşem paylaşımlarımın devamı gelsin. Ee, Evet arkadaşlar, işte görüntülerde de görüyorsunuz kızımızın stili, görüntüsü, make-up'ı, söylediği gibi giyimlerinin tarzının mükemmelliği, iyi insanların yanında olması. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımı izleyip beğeni paylaşmayı unutmayın ki bu tarz videolarımın devamı gelsin. İyi seyirler, hoşçakalın.